Merhaba ve hoş geldin. Bugün bisiklet sürmenin biraz daha derinine iniyoruz. Yani sadece pedal çevirmek değil de arkasındaki dinamikler neler ona bakacağız.
Evet, ilginç bir konu.
Elimizde Pedallıyorum adlı bir YouTube kanalından alınmış bir video dökümü var. Bu kaynak üzerinden şeye odaklanacağız. Bisiklete başlarken nelere dikkat etmeli, kaslar nasıl çalışıyor, enerji nasıl yönetiliyor?
Hı hı.
Amacımız da buradaki kilit noktaları senin için damıtmak diyelim. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi kaynakta ilk dikkatimi çeken biraz da garip gelen bir şey var. Diyor ki bisikleti öğrendikten sonra hemen ertesi gün sürmeyin. Niye ki? Genelde tam tersi yapılır ya.
Evet, genelde insan hevesle devam etmek ister ama kaynak bunun sebebini şeye bağlıyor. Öğrenilenlerin beyinde oturması lazım.
Ha, yani bilgilerin yerleşmesi için mi?
Aynen öyle. O denge, pedal tekniği gibi yeni motor beceriler var ya, sinir sistemine iyice yerleşmesi için bir zaman tanımak gerekiyor diyor. Bir nevi hani demlenme süresi gibi.
Anladım, mantıklı. Peki ya o ilk günlerdeki ağrılar? Onlar için ne diyor?
Onların da aslında iyiye işaret olduğunu söylüyor. Yani kasların bu yeni duruma, şeye, aktiviteye uyum sağlamaya başladığını gösteriyormuş. Çalıştığının bir işareti yani.
Yani ağrı iyidir durumu. Ama tabii şey ayrımı önemli herhalde. Yani bu normal bir alışma ağrısı mı yoksa bir zorlanma, sakatlık mı?
Kesinlikle, kesinlikle o ayrım çok önemli. Kaynak daha çok o adaptasyon sızısından bahsediyor tabii.
Tamamdır. Beyin ve adaptasyon kısmı anlaşıldı. Peki ya kaslar? Vücudumuz nasıl tepki veriyor bu yeni aktiviteye? Yürüyüşten farklı çalıştığını söylüyor kaynak, değil mi?
Evet, orada önemli bir ayrım var. Bisiklet sürerken diyor daha çok ön üst bacak kasları, hani uyluğun önündeki o kaslar var ya, onlar daha yoğun çalışıyor.
Yumurta gibi tarif edilen yer mi?
Aynen orası. Yürüyüşte ise durum farklı. Genelde arka bacak ve kalça kasları daha aktif oluyor yürürken.
Anladım.
İşte bu yüzden hani tek taraflı yüklenmemek için kaynak yoga ve esneme hareketlerini öneriyor. Özellikle de o karşıt kasları yani arka bacak ve kalçayı çalıştırmak, esnetmek ve sonra da dinlendirmek lazım diyor.
Denge için yani.
Evet, hem dengeli gelişim sağlıyor hem de sakatlık riskini azaltıyor bu şekilde.
Çok mantıklı geldi. Peki kasları dengeledik, adaptasyonu sağladık diyelim. Sürüşün kendisine gelelim. Enerji kullanımı nasıl olmalı? Nasıl başlamak lazım?
Kaynağın bu konudaki mesajı çok net aslında. Yavaş başla diyor ve enerjini akıllıca kullan.
Yani birden yüklenmemek mi?
Aynen öyle. Enerjiyi kademeli artırmak önemli. Hatta bisikletin çark sistemine yani viteslere güzel bir benzetme yapıyor.
O nasıl bir benzetme?
Şöyle, Küçük dişli yani ayna kol, büyük dişliyi yani rubleyi çevirdiğinde daha az güçle daha çok teker dönüşü elde ediyorsun ya.
Evet, yokuş çıkarken falan.
İşte o güç sağlıyor diyor. Tam tersi büyük dişli küçük dişliyi çevirince de hız ve momentum kazanıyorsun. Yani mesele sadece körü körüne pedal basmak değil.
Anladım.
Mevcut enerjiye vitesleri doğru kullanarak en verimli şekilde harcamak. Aynı araba vitesi gibi düşün. Yokuşa göre, hıza göre ayarlamak.
Bu vites benzetmesi harika. Gerçekten durumu özetliyor. Yani sadece bacak gücü değil, bir strateji işi bu.
Kesinlikle.
Peki kaynak şey diyor mu hani hangi durumda hangi vitesi kullanmak daha iyi olur gibi spesifik bir şey? Bu enerji yönetimi sanırım şehir içi ve uzun yol farkını da açıklıyordur.
Doğrudan şu vites kombinasyonu demiyor ama prensibi anlatıyor işte. Zorlanınca hani yokuşta veya rüzgarda güce yönelik vitese geçmek, hızlanmak veya hızı korumak isteyince de hıza yönelik olana.
Mantıklı.
Şehir içi ve uzun yol farkı da tam olarak bununla ilgili. Kaynak diyor ki şehir içinde sürekli dur kalk yapmak acayip yorucu.
Evet ya, insanı bitiriyor resmen.
Çünkü her seferinde o kaybettiğin momentumu yeniden kazanmak için sıfırdan enerji harcıyorsun. Çok verimsiz bir durum.
Hı hı.
Uzun yolda ise bambaşka. Belli bir ritim yakalayınca, vücut ısınınca, işte o kaynakta bahsedilen akış haline girince, aynen, o zaman işler değişiyor.
O meşhur akış hali.
Sabit bir tempo ile gidince yorgunluk hissi azalıyor. Hatta bir süre sonra pedal çevirdiğinin bile farkında olmuyorsun.
Gerçekten de öyle oluyor.
İşte bu kesintisiz akış, enerjiyi minimumda tutarak uzun mesafeler gitmenin sırrı.
Bu çok iyi bir açıklama oldu. O akış hali ve enerji verimliliği bağlantısı, uzun sürüşlerde neden bir noktadan sonra yorgunluğun unutulduğunu netleştiriyor.
Evet.
Bu yüzden zamanla 50 kilometre gibi mesafeler bile normal gelmeye başlıyor demek ki. Olay ham güçten çok, gücü verimli kullanma ve o akışa girebilme becerisi.
Aynen öyle.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan senin çıkardığın ana fikir ne oldu? Ne kalmalı aklımızda?
Ya aslında bu kaynak şunu gösteriyor bence. Bisiklet sürmek sadece fiziksel bir olay değil, aynı zamanda zihinsel bir odaklanma, bilinçli bir yönetim işi.
Nasıl yani?
Şöyle, kasların nasıl çalıştığını anlamak, nefesini, enerjini o vites sistemiyle nasıl optimize edeceğini bilmek, o dur kalk israfından kaçınıp verimli akış durumuna geçmeyi keşfetmek, bütün bunlar deneyimi değiştiriyor. Yani basit bir pedal çevirme eylemi olmaktan çıkıp, vücudunu ve enerjini anlama ve yönetme sanatına dönüşüyor. Hem bedensel hem zihinsel bir optimizasyon yani.
Gerçekten ilginç bir bakış açısı.
Bisikletin bu mekaniği, enerji akışı, düşününce evet sadece spordan ibaret değilmiş.
Değil mi?
Kaynakta vurgulanan o şehir içindeki dur kalk yorgunluğu ve uzun yoldaki kesintisiz akış hali, bu karşıtlık çok çarpıcı geldi bana.
Evet, çok net bir fark.
Peki sence bu dur kalk verimsizliğiyle akış verimliliği prensibi acaba hayatımızın başka alanlarında da geçerli olabilir mi?
Olabilir tabii, neden olmasın?
Yani hangi işlerde, projelerde ya da hedeflerde sürekli durup yeniden başlamak yerine bir momentum yakalayıp o akışta kalmak daha iyi sonuçlar getirir sence? Üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru gibi geldi bana.